Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle İstanbul'dan gelen videolarımı çekeceğim arkadaşlar. Çok istiyordum bu babam göndermesini. Dedim ki babama, baba bana gelinlik ayakkabı al dedim. O da istediğim bir şey var mı dedi. Ben de var dedim. Onlara dedim işte arkadaşlar. Şimdi tanıtayım isterseniz. Şurada bir ayakkabım var. Beyaz renkte. Çok biraz topuklu. Yani öyle dediğim şöyle. Evet arkadaşlar, bugün gönderdi bunu. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bu ayakkabı. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bu hepsini takım almış arkadaşlar gelinliğimle beraber. Şurada bir çiçek var. Böyle. Takınca şöyle gözüküyor. Kafamda dursun. <laughs> Evet. Bu tancı bak ben arkadaşlar bu gelinlikte ayakkabı almıştım. O bana kilotlu çorap almış, bunu almış. Almış. Evet arkadaşlar, bir de kilotlu çorabım var. Çıkarıp göstereyim mi? Göstereyim. Yani gösterebilir miyim? Yanlış diyorum. Ses geliyor arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Böyle bir beyaz kilotlu çorap. Ay düşüyordum. Kafamda çıkartayım. Evet, sıra geldik gelinliğimize. Şimdi çıkartalım. Gel gelinlik. Böyle bir gelinliğim var arkadaşlar. Ay ay ay. Çok özür. Dur şuradan bir yerde. Şöyle bir gelinliğim. Şu askısı. Şurada boynuna takılan arkadaşlar var ya. Adını bilmiyorum. Böyle takıyorlar. Ya da bak arkadaşlar. Bunu böyle açıyorsun. Açıyoruz. <laughs> Dur. Şunu takayım da. Dur önce bunu. Yok, önce bunu. Şunu da şuradan. Böyle mi? Ve böyle olabilir.
Böyle boynu tıklanmıştım. Bu da gelinliğim arkadaşlar. Bana biraz kısa geliyor. <coughs> Evet arkadaşlar, şöyle burasında boncuk var. Evet arkadaşlar, şimdi bana abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlara iyi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.